Efendim Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sami Altınkaya, gün ortasında karşınızdayım. Marbaş Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı Sertaç Ekeke ile canlı yayındayız. Sertaç hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şimdi düğmeyi baştan doğru ilikleyelim dedik. Sonra sonuna kadar da doğru gidelim. Çünkü kurallar önemli.
<laughs>
Keşke bunu bütün kurumlar yapsa, değil mi?
Evet, bizim artık kuralsızlık da kural olduğu yerler var ya, alışkanlıklarımız öyle abi.
Teşbihte hata olmaz.
Yapacak bir şey yok.
Teşbihte hata olmaz.
Yapacak bir şey yok.
Güzel günler yaklaşıyor mu? Yoksa yeniden siyasetin gündemi etkisini hani 19 Mart'ta vurduğu gibi aynı şekilde vurma ihtimali var mı?
Ya şöyle, tabii ki buradan ne kadar derinleşeceği önemli ama biraz daha akil davranılıyor gibi gözüküyor. Tabii ki hani sert bir reaksiyon verildi, işte ona karşı açıklamalar yapılacak ama buradaki en önemli, en böyle cımbızla benim alacağım ve borsanın hoşuna gitmeyecek şey erken seçim.
Hı hı.
Yani çünkü bu senenin başındaki ana senaryoda biz en az 2,5 yıl daha hiç bunlarla konuşmayacağız. Seçim atmosferi olmadığı için siyasi gerginlikler nispeten sınırlı kalacak diyorduk ki tillanı yaşıyoruz yani. Hani evet, tillanı yaşıyoruz.
Ki seçim ekonomisi olmasın.
Ya bu arada tabii ekonomi kısmına bakarsan hani bugüne kadar para politikasıyla sadece sen hamle yaptın. Maliye politikaları neredeyse işin içerisine hiç sokmadın. Neredeyse burada aslında teşbih. Yani hakikaten hiç sokmadın. Bir de zaten öyle bir atmosferin içerisine girersen bu sefer enflasyonist baskı tarafında Merkez Bankası'nın yazdığı bütün hikayeyi belki zeval verebileceğim bir dönem var. Fakat şu anki atmosfer, ben siyasi gerginliği normal buluyorum. Çünkü hani hafta sonunda şöyle bir hikaye vardı ya, işte Adıyaman, Antalya gibi A harfinden başladı hikayesi.
Adana.
Hani Alfabetik sıra gibi da, falan deyip şey yapıldı.
Aman aman aman.
Önce
Dördüncü olmasın o. O düşündüğümüzü söylemeyelim.
böyle bir o korkuyu yarattı. Sonra şimdi ya o kadar garip bir noktaya geldi ki Mart fiyatlaması olmuyor tabii ki.
Evet.
Neden? Mart'tan beri zaten bu bağışıklığı arttırılmış bir sistem.
Evet.
Teknik olarak da baktığın zaman 10.000'in üzerinde tutunmaya çalışan, 10.150 hattını korumaya çalışan bir endeks var. Yukarıda zaten 10.300 önemli bir dirençti. Bunun düzeltmesi içerisindeyiz. Çünkü esas patika enflasyon ve faiz indirim sürecine girecek olması. Fakat dediğim gibi bunun içinden cımbızla çekeyim ben. Erken seçim ihtimali bu dediğimiz şeyi çöpe dönüştürür. Çünkü şu an o ihtimal rahatsız edici bir ihtimal. Ama onun olmayacağına dair de zaten görüşler geliyor. Bu gene bir gerginlik içerisinde kalacak gibi gözüküyor.
Yani çok Merkez Bankası Başkanı gördüm bu 34 sene içerisinde ama bu dönemde yani Naci Ağbal'dan sonra, ki Naci Ağbal'ı ben çok beğenirim, Merkez Bankası Başkanlığı'nı da, Maliye Bakanlığı'nda müsteşarlık yaptığı dönemi de, bakanlık yaptığı dönemi de, Ekonomi Bakan Yardımcılığı yaptığı dönemi de ve Merkez Bankası Başkanlığı dönemini de Fatih Karahan'ı ben hakikaten ayakta alkışlıyorum. 90 dakika süresince daha maç bitmedi üstelik. Tek forvet oynamaya devam ediyor ve üstelik bu birinci maçı da değil. Yani her sene bu maç 90 dakika dersek yani tek başına tek forvetle oynamaya devam ediyor.
Geçmişe dönelim abi. Mayıs seçimi.
Ya
Seçimden sonra hükümetin bu denli bir ekonomi politikasına gireceği kimsenin aklında yoktu. Ben şahsen böyle bir şey düşünmüyordum.
ben de düşünmüyordum.
180 derece farklı bir ekonomi politika bekliyorduk. Mehmet Şimşek'in gelmesiyle birlikte Sayın Şimşek'in adımları, işte önce Hafize Hanım'la sonra Fatih Karahan'la, ki bence iyi bir oyuncu değişikliği, çok optimum.
Çok iyi çok yerinde.
Arkada Cevdet Yılmaz ve Cevdet Akçay, hani çok önemli bir danışman, hani Cumhurbaşkanlığından bir de Merkez Bankası'nda çok önemli bir ikinci adam.
Çok iyi.
Hatta alt tarafta daha iyi kadrolar. Totale baktığımız zaman da gerçekten önemli bir mücadele verildi.
Neredeyse bu milli takımda Merkez Bankası takımı herhalde 3 kişiyle beraber oynuyor şu an.
Tek bir de aksak bacaklı bir mücadele iyi verildi.
Yani.
Tam bunun karşılığının alınacağı yer. Yani burada dönüp aslında benim serzenişte bulunacağım yer Merkez Bankası değil. Son dönemde büyüme fokusundan kaynaklı bir miktar farklı patikalardan ilerlesek de adamlar fazla fazlasını yaptılar.
Çok fazla yaptılar.
Yani muazzam bir mücadele yaptılar.
Yeri geldi kalecilik yaptılar, yeri geldiler <laughs> orta sahada oynadılar.
Evet, muazzam proaktif davrandılar. Mart süreci zaten kimsenin hani beklemediği bir süreç olduğu için fiyatlamalardaki işte bize kaybettirdiği yaklaşık 4-5 aylık bir süreç var. %4 net getirinin olduğu, faizin olduğu bir yerde ya da işte %4 civarında bir faizin olduğu yerde totale baktığın zaman Merkez Bankası'nın zaten bunu borsa tarafına kırabilecek önlem alabilmesi için bu faizi aşağı çekmesi lazım bizim adımıza konuşurken.
Ne yapacak? Tabii tabii.
Reel sektör tarafına bakarsan da evet, faizin aşağı gelmesi bir miktar kredi kanallarının güncellemesi lazım ama Merkez Bankası ısrarla şunu altını çiziyor. Hani benim fokusum dezenflasyon, büyüme, Hükümetin konusu, beni oraya o topu çekmeyin diye ama mecburen girecekler Trump'ın anlattığı gibi.
Artık Maliye Bakanımız Hazreti Mehmet Şimşek'in de, Sayın Şimşek'in de ikinci bir forveti artık maliye forvetini alması lazım bu takıma, bu oyuna.
En azından teşvik tarafına koyulması lazım.
Evet, en azından teşvik tarafını.
En azından bir onu görmemiz lazım.
Maliyeden birkaç tane oyuncu girmesi lazım bu işe ki ya çift forvet de biraz dinlensin Merkez Bankası.
Evet. Evet. Yani o yüzden hafta sonu gelen siyasi olayları çok ayrı tutuyorum. İşte mümkünse yani keşke biz bunları konuşmasak, keşke bunu konuşmasak ya da şey boyutunda konuşsak.
Keşke bunlar hiç yaşanmasa, konuşmasak.
Yani işte seçim atmosferi döneminde konuşsak, daha düşük tansiyonla konuşsak.
Ya da tutuksuz yargılansalar.
Çünkü şu an biraz böyle tansiyon şey noktasında. Hani ya şeye benzedi abi.
El yükseltiyorlar sürekli.
Hani bir yayın vardı ya.
Hangisiydi o?
Ertuğrul Kürkçü ile Doğu Perinçek'in.
Evet.
Hani sen Abdülhamit'i savundun, sen şunu yaptın tartışması. Buna benzemeye başladı.
Aynen öyle.
Hani fütursuz bir tartışma oluşuyor ortalıkta.
Aynen öyle.
Hiçbirimize yararı olmuyor.
Şimdi bu arada yine faiz kararı Haziran'da olmadı, yapmadılar. Ağustos'ta toplanmayacağız. Temmuz'da büyük bir adım gelir mi gelmez mi? Sabah Ekotürk yayınında da konuştuk seninle.
Beklentim o yönde. Bütün bu tartışmanın ortasında, bütün bu hani endişelendiğimiz siyasi atmosferin ortasında çok önemli bir hikayeye sahibiz oysa ki. Hani resmi biraz duru kafayla düşündüğümüz zaman en önemli hikayemiz aslında bizim hala faiz indirim sürecine girebilmemiz. Ben Merkez Bankası'nın büyüme fokusunu ve bir sonraki toplantının adımını da önden atacağını düşündüğüm için 350 baz puanlık yerinin olduğunu enflasyon inişinde ama sadece derdin enflasyon olmadığını biliyorum.
Evet.
İşte o yüzden orayı bekleyeceğini düşünüyorum. Ama 500 baz puana kadar hamle yapabileceğini düşünüyorum.
Şaşırır mısın? Ben şaşırmam.
Ben şuna şaşırırım.
Ha.
200'e geçerse şaşırırım.
Yok, 200'de geçerse piyasa da şok olur.
Ya şöyle şaşırırım. Ya piyasa beklentilerinde var ama aşırı temkinli gelir bana.
Beklenti 200. Yani çok aşırı temkinli de bu dönemde artık Ağustos'ta da olmayacak.
Ben hani 350 ile 500 baz puan hamlesine, 350 şeyini zaten hani atması gerektiğini, eğer rezerv tarafında bir endişe olmazsa bu 500 hani en azından haber akışı bu dinamiklerde bu yoğunlukla kalırsa hem jeopolitik riskler hem yurt içindeki siyasi atmosfer 500'e kadar da bence adım atabilecek yer var.
Yani ben 500'ü görürsem şaşırmam, hatta çok da sevinirim yani.
Yo, bence de o mesajın verilmesi lazım.
Ben çok da sevinirim. Hani sen borsa tarafındasın, ben reel sektör tarafındayım.
Ama reel sektörün adımını da unutmamak lazım.
Güzel tabii.
Yani faizi indirdiği gibi mutlaka adrese teslim en azından kredi kanallarının bir miktar rahatlatılması lazım.
Tabii ticari faizler gene yüksek. Yani şimdi %46 ama ticari faizler 60'larda 70'lerde yani.
Ve paraya ulaşamıyor.
Ve paraya ulaşamıyorlar.
Yani herkes, evet oranın biraz rahatlatılması lazım.
Çünkü vermek de istemiyorlar. Şimdi efendim hemen tabii ki borsa yapıyoruz madem öyle. Hemen bir GYO tavsiyesi alabilir miyiz? Şule Hanım sormuş. Sizden bir GYO'lar ve GYO tavsiyesi istiyoruz. Bu bir tavsiye olmamakla beraber tabii ki.
Şöyle bankacılık ve GYO'lar bayrağı taşıyan önemli iki unsur oldu ama GYO'ların aslında genelinde de fena hareketlilik yok.
Beğendiğimizlerimizi. Şu anda ikisi evet.
Ben hala GYO tarafında pozitifim.
Hı hı.
Geri çekilmenin onun fırsatı olduğunu düşünüyorum ama orada benim fokusum emlak konut torunlar arasında Geziyor.
Git geliyor.
Torunların gene bir adım daha ön planda olduğunu düşünüyorum. Dönem dönem emlak konutta sert aşağı çekilmelerde 18 bence iyi bir hedeflemeydi. Bu sene içerisinde tuttu. Aşağı çekilmelerde yine hamle yapılabilir diye düşünüyorum. Burada belli trendi takip eden daha ufak montanlı sayabileceğimiz kağıtlarda da hareketler var ama hani ben hala orada torunlar emlak konut arasında geri çekilmelerde bir tanesini taşımayı tercih ederim. Dönem faiz indirim süreciyle birlikte GYO'lar tarafından hala bir süre daha pozitif bakacak bence aynı bankalarda olduğu gibi.
Eğer çok derinleşmezse bu kriz, ben ikinci 6 aydan umutluyum. Bir kardeşimiz de sormuş. İkinci 6 ayda umutlu muyuz acaba demiş.
Ya şöyle, Camus'un bir sözü var. Hep ileriye dayalı yaşarız. Daha iyi bir işim olunca, şu gerçekleşince, şu olunca böyle yapacağım gibi. Hep ileriye dayar insan yaşamını. Borsa biraz oraya benzemeye başladı. Hep ileriye dayıyoruz. Hani işte burası olmuyor, ikinci 6 ay daha iyiye gidecek diye. Aslında şu, kabaca özetleyelim. Yani bu bence birinci 6 ayı öteledik.
Evet, maalesef.
19 Mart'taki olaydan kaynaklı.
Evet.
İkinci 6 ayda da yaşayacağımız aslında birinci 6 aydaki yaşayacak olduğumuz, hani aslında geçmişi yaşayacağız. Back to the future olacak yani. Geleceğe dönüşü yaşamış olacağız. O yüzden aslında ikinci 6 ayda yaşayacağımız şey birinci 6 ayda yaşamamız gereken 13.000 hamlesi olacak kanaatindeyim. Ben bu atmosferi içerisinde çok majör değişiklik de beklemiyorum. Daha akil bir süreç işaret ediyor. Tabii ki iniş çıkışlar olacak. Sabahki yayında da söyledim. Ben biraz bunu basketbol koçu örneğiyle açıklıyorum. Yani bazen basketbol koçları, özellikle Ergin Hoca çok yapardı. Ergin Ataman Beşiktaş koçluğunda da yapardı.
Hı hı.
Ya da bu final serisinde Jasikevicius'tan da bizdeki Olimpiyevic'ten de görüyoruz aynı şeyi. Bakıyor takım reaksiyon vermiyor. Bir sıkıntı var ortada, bir şey yapılması lazım. Hemen dozaj yükseliyor. Teknik faul alabilecek kadar sert konuşmalar, hakeme itirazlar geliyor. Çünkü hani oyuncu olarak kendim de geçmişte bir basketbolcu olarak köşede koç o kadar mücadele ederken ayıptır senin mücadele etmemen gibi olur.
Adam kenarda çırpınıyor.
Aynen. Şimdi hatların çok net keskinleştiği ve hani sürekli bir itiş kakışın olduğu siyasi arenanın içerisinde zaten sinirlere hakim olmak çok zor bir durum. Fakat bizim sinirlerimize hakim olmamız gereken bir dönemdeyiz. Rasyonel karar verebilmemiz için ekonomik dinamiklerle. O yüzden şunu kabul etmek lazım. İlk 6 aydaki dinamikleri ikinci 6 aya öteledik.
Evet.
Aslında ümidi taşımıyoruz. Olması gerekenin, yani her şeyin layığına dönüştüğü yerde buraya doğru gidiyor.
Evet. Ümidimiz ötelendi.
Ümitli olabilmem için ana konu şu. Dünyada konjonktür değişiyor. Bu konjonktürün içerisinde büyüme fokusunu arttırabilen bir Türkiye benim ümit beslememi sağlayacak bir şey. Gelecekle ilgili bir ümidim var mı dersen felsefi olarak yok abi. Yani şöyle, benim hayata baktığım tarafta zaten umutlu olarak bakmıyorum. Ben en kötüye hazırlık yaptığım için hep gülümsüyorum. Çünkü bak başıma ne gelirse gelsin ben hoş gelmiş, sefa gelmiş diye düşünüyorum.
Zaten beklentiler ne kadar düşük olursa mutluluk şeyi yükseliyor, endeksi yükseliyor.
Şuna inanıyorum. Bugün birisi sosyal medyada yazmış çok güzel. Abi işte hep pozitifsin endeks hakkında da.
Bana da diyorlar onu.
Ben ölümüne boğayım. Yani şöyle ölümüne boğayım. Şu dönem için ölümüne boğayım. Yani müzmin bir boğayım. Ayılarla aram iyi değil bu ara.
Nedeni şu, ben dünyanın içerisinde bulunduğu konjonktürün son bir balon yaratacağını düşünüyorum. Amerikan endekslerinin yukarıya gittiğini, bizim de burada nemalanacağımızı aslında 2006 sürecine benzetiyorum. Biz bir 2008 patlaması daha yaşayacağız. O Amerikan endeksleri eksenine gelecek ve bizi bence gene teğet geçecek. Doğru adımları atarsak. O yüzden o döneme kadar, yani bu şu an için 2026-27'nin başı, ben hisse senedi taşımaya devam edeceğim.
Görünüyor. 26-27 görünüyor.
Dönem dönem dirençlerden satacağım, desteklerden alacağım, açılacağım, kapanacağım ama elimde hep hisse senedi olacak. Hani azaltacağım, arttıracağım ağırlığı. Fakat 2026-27'de o dediğim hikaye olunca o müzmin boğalıktan ayılığa geçmeyeceğim. Fakat trader haline dönüşeceğim. Yani daha fırsat kovalayan, daha vurkaç tarzı bir modele dönüşeceğim diye böyle uzun vadeli bir projeksiyonum var. 2020'lerin başından beri bu projeksiyonu taşıdığım için hatırı sayılır bir hamle var. En azından 3 senedir de bu projeksiyonu taşıdığım için iyisiyle kötüsüyle aslında fena bir perspektif oluşmadı. Tabii ki dönem dönem çok yanıltan kağıtlar oldu. Dönem dönem çok üzüldüğümüz dönemler oldu ama totalde gene de ileri yönlü bir hareket var. Benim ıskaladığım tek konu bu 6 ayda beklediğim 13.500'ü ikinci 6 aya atmak oldu. O da o 6 ay bana baktığın zaman nette %30-40 faiz demek. Benim kompanse etmem gereken bir bu kadar faiz var.
Tabii. Artı faiz olması lazım.
Kendi adıma, kendi bakış açımda. O yüzden bunu bekliyor muyum borsadan? Bekliyorum.
Ama emin ol 19 Mart kimse beklemiyordu. Olmasaydı değilse şu an 14 bin, 15 binleri falan konuşuyor olurduk çok rahat bir şekilde.
Ben de bir 13.000 denemesi bekliyordum olmasaydı.
13-14 bini olurduk. Şimdi Pınar Suyu sormuş Orhan kardeşimiz. Ne söylersin? İlk başta ilk soruyu soran hem de.
Bir son durumuna bakmam lazım. Bundan sonraki konjonktür için aslında resim olarak bence fena yerde olmayan sektörlerden bir tanesi. Bunu konuşmaya devam edeceğiz.
Evet.
Özellikle içecek pazarını dönemsel olarak da konuşmaya devam edeceğiz ama son önümdeyken hazır bir grafiğine bakayım.
Evet, evet. Bir bakalım ona hazır gelmişken.
Ben bekleteceğim. Buradayken bir bakalım. Son çünkü orada takip ettiğim bir destek seviyesi var. Ya hala aynı volatiliteyi yapıyor. Hala aynı yerde bir sıkışma görüyorum. Fakat şöyle bir durum var. Ya buradaki ana konu 5.50'nin altındaki kapanışlar aslında. Hani o 5.50'nin altında çok kapanış yapmazsa buralarda belki biraz daha sakin kalınabilir ama şu dalga boyu hani aşağı doğru inen trendi yukarıya doğru kırmaya çalıştığı bir noktadan geçiyoruz.
Hı hı.
Burada şu yapılır. 5.50'nin altına stopu koyup hatta şu biraz daha dayanılabiliyorsa aşağı tarafta 5.20'nin altına stop yerleştirilip buradan en azından şu düşen eğilim tekrar yukarıya da kalacak mı? Tekrar bizi yukarıya taşıyacak mı? Bir bakılabilir ama 5.20'nin altı mutlaka stop olma kaydıyla yapmakta yarar var. Bir miktar marj geniş. O yüzden de pozisyonu çok derin ve çok yüksek tutmamak lazım. Henüz o trende oturmadı. Temel dayanağına bakarsan abi temelde aslında bir hikaye taşıyor.
Peki Efor Çay kesintisiz yükselişini normal görüyor musunuz demiş. Efor Çay'ın kesintisiz yükselişi normal görmüyorsun.
Normal görmüyorum tabii ki. Yani kesintisiz, sınırsız bir yükseliş hareketi, onu geçtim.
Yükselmesi tabii ki sağlıklı bir yükseliş değil.
O dinamikle, o temel dinamiğe son baktığımda hakim değildi Efor Çay. Ha, içinden yeni bir hikaye çıkartır, bizim bilmediğimiz bir hikaye düşer. Onu fiyatlara yansıtırız ama temel dinamikleriyle fiyatlarda değil.
RTALB bu ne? İlk defa soruyorum ben bunu.
RTA Laboratuvarları eski bir hisse senedidir.
Ha, laboratuvar bu.
Son dönemdeki hareketlerini hatırlamıyorum. Gene bir bakmam gerekiyor.
Bir de ona bir bakalım sana zahmet.
Tabii ki bekleteyim.
Bayağıdır hiç bunu sormamışım. Çok uzun zaman oldu.
RTA, şöyle bir örnek vereyim. Yanlış hatırlamıyorsam bu radikal rallilerden bir tanesini yaparak birçok yatırımcıyı borsayla tanıştıran kağıt olma özelliğine sahiptir ama halka arzında da birçok yatırımcısını üzmüştür. Böyle açılır açılmaz taban taban inen kağıtlardan bir tanesi oldu. Ya burada şöyle bir durum var. Ben şahsen hani temel dinamikleriyle yatırım yapabileceğim bir şirket görmüyorum. O yüzden burada anca teknik pozisyon alırım. Burada da yapabileceğim en önemli şey 2,5'un altına stoplu hisse senedi taşımak olur. Benim için çok şu anki atmosferde yatırım yapılacak bir yerde değil. Ben yan tahtalarda zaman kaybedecek zaman olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Portföy olarak belki %20'de bu tarz böyle denerim, bir alfa bir çarpan yaratayım istediğim için bu tarz risk alacağım kağıtlarda olurum. Ama onu da yapacağıma o riski Anadolu Efes gibi, Anadolu Grubu Holding gibi, Coca-Cola gibi kağıtlar, çünkü onlar Rusya akışından kaynaklı çok baskı altında kaldılar. Bu hikayelerde aramayı tercih ederim. Çok yan tahta döneminde değiliz bence.
Burada torunları sordum. Sevgili kardeşim hemen programın başındaydı. GYO'lardan. Bir emlak GYO, bir torunlar. Şu anda torunlar dönemi dedi. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, sorunlara biraz daha bence ağır basıyor ama emlakta taç atacak yerde değil.
Her zaman.
Emlak son dönemde ön plana çıkmıştı ama 18'de bir miktar dinlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Emlak zaten iş modeli de çok iyi abi. Yani onu da düşünmek lazım. Çünkü kendine pozitif yazabilen bir iş modeli var. İş anlaşmasını yolda değiştirebiliyor. Bir kere Türkiye'ye yapılanıyorsa emlak konut her zaman lazım. Torunların dinamikleri biraz daha farklı. İkisi arasında geçişkenliğim devam ama gayrimenkul yatırım ortaklıklarına gayet sıcağım. Bankalara olduğu gibi. Fakat 1-2 ay sonra sabahki yayında da söyledim. Her yükselişten sonra eğer başarabilirsek 280 dolara doğru giden yolculukta ben ufak ufak sanayi kağıdı toplanması gerektiğini de düşünüyorum. Yavaş yavaş bence hikaye oraya dönüyor.
Sertaç Ekeke çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel sohbetti, keyifli sohbetti. Gün ortasında haftanın ilk iş ve işlem gününde birlikteydik. Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımızı izlemeyi, abone olmayı, beğenmeyi, kalplerinizi bekliyorum özellikle. Yarın yine saat 12'de çok değerli bir konuğumla birlikte yine karşınızda olacağım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.